Hepinize merhaba, Berk Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün gene Fen'e devam ediyoruz. Hadi istiyorsanız başlayalım. Kara delik arkadaşlar çok güçlü çekim gücüne sahiptir ve yaşamı sona eren bazı büyük yıldızlar tarafından oluşturulur. Varlıkları tahmin edilmektedir. Yani kesin bir şey denemez. Tahmin edilmektedir. Takım yıldızları ise bir arada görünen yıldız gruplarıdır. Büyük ayı, ejderha, küçük ayı, çoban gibi daha birçok adları vardır. Gökyüzü gözlemlerine katkı sağlar. Galaksiler yani gökada arkadaşlar, gezegenler, yıldızlar, doğal uydular ve kara deliklerde oluşan sistemlerdir. Bir de unutmuyorsunuz, Güneş sistemi Samanyolu galaksisinde yer alır ve şekillerine göre gruplanır. Mesela işte sarmal galaksiler, eliptik galaksiler, düzensiz galaksiler gibi. Samanyolu ya da Samanyolu ve Andromeda galaksisi sarmal galaksiler örnektir. Bir de unutmuyorsunuz, bu Andromeda Samanyolu galaksisine yani bizim galaksimize en yakın galaksidir. Sarmal galaksilerin merkezinde yaşlı yıldızlar, kollarda da yani kollarında da genç yıldızlar bulunur. Evet, evren. Bakalım evren neymiş? Uzayı ve gök varlıklarını kapsayan sonsuz boşluktur. Evren sürekli gelişmektedir. Bunu Hubble isimli bir bilim adamı ya da biri söylemiş. Bir de unutmuyorsunuz, Big Bang yani büyük patlama teorisine göre evren 13,7 milyar yıl önce yoğun ve sıcak bir noktada gerçekleşen patlama ile oluşmuştur. Tamam mı? Bunu unutmayın. Işık yılı arkadaşlar mesafe ölçüsü birimidir. Ve unutmuyorsunuz, bir ışık yılı ışığın bir yılda aldığı yoldur. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ha bir de unutmuyorsunuz artık mesela şimdi aslında benim yani ünite bitti artık. Birinci ünitemiz bitti. Şimdi işte artık yani benim aslında şu an ikinci üniteye geçmem lazım ama artık öyle olmayacak. Bir sonraki videoda ikinci üniteye geçeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ha bir de unutmuyorsunuz, ben bir kitap aldım. Okyanus Classmate. Buradan birinci üniteyi yapabilirsiniz. Şuradan hemen birinci üniteyi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.